Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Hafta sonuna çok az kaldı arkadaşlar. Yarın cumartesi, e, hafta sonuna geldik sayılır. Hepinize şimdiden hayırlı uğurlu dinlendirici hafta sonu diliyorum. Şimdiki haberimde e, maalesef bir üzücü haberim var arkadaşlar. Almanya'dan geldi. Almanya'nın Bremen kenti Osterholz kasabasında olan bir olay maalesef. E, videonun başlangıcında da gördüğünüz gibi genç gurbetçimiz e, hayatını kaybetti. Bisikletle e, sürüş yaparken yirmi altı yaşındaki bisikletli e, gurbetçimiz, bisiklet kullanan gurbetçimiz ve hatası yok, suçu yok, hiçbir şeyi yok. İşin kötü tarafı arkadaşlar, ona arabayla çarpan e, on dokuz yaşındaki gurbetçi, e, Audi kullanan bir gurbetçi, arabanın markası Batsın, e, on dokuz yaşında, o da bir gurbetçi, yani üzücü tarafı o. E, maalesef e, kırmızı lambada geçmiş e, yirmi altı yaşındaki gence çarparak hastaneye kaldırıldıktan sonra maalesef arkadaşlar e, hastanede hayatını yitirmiş. Buradan e, mekanı cennet olsun diyorum. E, yakınlarına e, Allah arkadaşlar sabır versin. Annesine, babasına, yakınlarına, akrabalarına, dostlarına, arkadaşlarına Allah sabır versin. Çok üzücü bir olay. Ben şahsen Murat Bozdogan böyle e, haberlere daha da çok üzülüyorum arkadaşlar. Şimdi bilhassa gençler, çocuklar, hele çocuklar, böyle çocuk kaybımız oldu mu benim, ben ne bileyim bambaşka oluyorum. Yani fenalık geçiriyorum gibi diyebilirim. Çok üzülüyorum. Ee, yani kendimi zor tutuyorum. Şimdi size bunu tabii ki haber sitesinden okumak da istiyorum detaylı ve gerçekten üzücü haber. Yani gerçekten yirmi altı yaşında annesine babasına Allah gerçekten sabır versin. Çocuğun da mekanı cennet, toprağı bol olur inşallah. İki gurbetçi kaza yaptı. Bisikletli gurbetçi hayatını kaybetti. Almanya'da iki gurbetçinin yaptığı kazada yirmi altı yaşındaki bisikletli sürücü kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, hayatını kaybeden gurbetçinin ismi var ama isim söylemiyorum videolarda. Olay Almanya'nın Bremen kenti Osterholz kasabasında meydana geldi. on dokuz yaşındaki gurbetçi bir genç sürücü Audi marka aracı ile Ludwigs Roselius Allee'den Zürcher Straße yönüne doğru ilerlediği belirtildi.
Kırmızı ışıkta geçti. İşte hatası bu arkadaşlar. Yani kırmızı ışıkta geçmeseydi bu olay olmayacaktı. Ama maalesef, maalesef, maalesef. Ne öğreniyoruz? Kırmızı ışıkta duracağız. Ne olursa olsun. Görgü tanıklarının ifadelerine göre trafik ışıklarında kırmızı ışığı dikkate alamayan araç sürücüsü genç, yeşil, yeşil ışıkta geçen bisikletli gurbetçiye çarptı. Yani bisikletli sürücünün hiçbir suçu yok. Kazada yirmi altı yaşındaki gurbetçi genç ağır şekilde yaralanarak hastaneye kaldırıldı. İnanırım, inanırım bir arabayla e, bisiklet kullanırken çarparsan öyle bir ters tarafından e, ayak kısmına, e, bel kısmına doğru çarpıyorsun ki bir de hızlı geldiyse ağır yaralanmış. Bisikletli gurbetçi kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Polis ekipleri tarafından kazaya karışan araca ve bisiklete incelenmek üzere el konuldu. Kazayla ilgili detaylı soruşturma sürerken hastaneye kaldırılan yirmi altı yaşındaki bisiklet sürücüsü salı sabahı hayatını kaybettiği öğrenildi. Araç sürücüsü ise ifadesi alınarak serbest bırakıldı. Arkadaşlar günler bugün bugünlerden cuma. Ee, biliyorum e, bugün bayağı yoğun video yaptım. Cuma yani salı günü hayatını kaybetmiş. Arada üç gün var. E, haber sitelerinden şimdi bize geldi bu haber. Onun için e, bugün e, yayına veriyorum. E, tabii ki ben ne zaman verirsem vereyim e, arkadaşlar genç kardeşimiz hayatını kaybetmiş. Ne fark eder ki ben bunu ne zaman yayınlamışım. Arkadaşlar biraz evvel dedim, ne öğreniyoruz? Ne öğreniyoruz? Yani artık kafamıza girmesi lazım. Kırmızıda durmamız lazım. İşiniz ne kadar acele olursa olsun. Kırmızıda durmamız lazım. Ben İsviçre'de yaşayan bir adamım. Buna genelde kurallara bu konuda burada yaşayan insanlar uyar. Ama bakın ama diyorum. Burada da çıkıyor. Ara sıra kırmızıda geçen çıkıyor ama İsviçre'de şöyle bir şey var. Kırmızıda geçersen yüzde seksen diyeyim muhakkak seni şak diye radar çeker. Çünkü çoğunda radar var. Çoğunda radar var. Bizim burada köyde Sirnach'ta bile radar var. Neden radar koydular oraya? Orada arkadaşlar okul var. Oradan öğrenciler geçiyor.
Ve bakın, İsviçre'ye gelecek olursanız, gezmek için arabayla gelecek olursanız, <coughs> pardon, hangi şehri gezerseniz gezin, Zürih olsun, Bern olsun, Basel, Luzern, Sankt Gallen, Aarau, Neuchâtel, Cenevre, nereye giderseniz gidin arkadaşlar, kırmızı ışıkta durun. Cezası yani çok kötü, iki yüz elli frank ve e, araştırmam lazım sanırım, hatta e, iki kere arkası arkasıya yaptığınız zaman e, ehliyetinizi de alıyorlar. Çünkü seksen franktan yukarı olan cezalar İsviçre'de sisteme giriyor ve on sene orada kalıyor. Aynı hatayı bir daha yaparsan veyahut da gene seksen franktan fazla bir suç işlersen sana üçüncü seferden sonra güzelce bir mektup geliyor. Diyor ki gözümüze e, geldi diyor, fark ettik diyor. Sen diyor çok yaramazlık yapıyorsun diyor. Yaramazlık yapmaya devam edersen diyor senin ehliyetini alacağız diyor. Yani seni bir uyarıyor. Onun için arkadaşlar e, artık fark etmez, cezası da batsın. Mühim olan birbirimize zarar vermeyelim. Lütfen ve lütfen kırmızıda geçmeyelim. Hangi ülkede yaşıyorsanız yaşayın. Kırmızıda geçmeyin. Bilmiyorum sizler ne diyorsunuz bu konuda. Bana yorumlarda yazabilirsiniz. Belki dersiniz ya abi ya kardeşim amma abarttın ha. Ben burada her gün kırmızıda geçiyorum. Yorumlarda yazın bana. Ve fazla uzatmak da istemiyorum. Haberlerimi beğeniyorsanız, muhabbetimi beğeniyorsanız, video çekme şeklimi yani sistemimi beğeniyorsanız like verin. Beğenmiyorsanız ya abi şunu şöyle yapabilirsin bak daha güzel olur. Lambayı şöyle yap, kravat tak, damatlık giy gibi yorumlarda gelebilir. Yani ön yargılı olmayın. İyi de yazabilirsiniz, kötü de yazabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ee, nasıl deniyordu Türkçe'de? İ, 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 her neyse işte. Her. Yorumlar açık arkadaşlar. Yazın. Dilim dönmedi, aklıma gelmedi. Bir dahakine gelir aklıma. Hepinize tekrar kucak dolusu selamlar. Kendinize dikkat edin, sıhhatinize dikkat edin. Kırmızıda geçmeyin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.